Selamlar dostlar, hepiniz videomuza hoş geldiniz. Videomuza şöyle pazarımızdaki satışa bakarak başlayalım. altmış yedi won ve on dört T'lik bir satış olmuş. Toplamda seksen bir wonluk bir satış yapmışız yani. Neler satıldı peki? Bizim bütün Zodyak hasılatı satılmış. Kırmızı Zodyak sandukası katmıştık. altı bin dokuz yüz tane mi ne? Onları falan satmışız. Zaten altmış won gibi bir para hesaplamıştık. Zodyak'tan gelecek. Onun haricinde de biraz satış olmuş herhalde. Ama çok bir parça item satamamışız. İşte böyle durumlarda farmın da önemi anlaşılıyor. Bu parayı üzerimize alalım ve bir önceki videoda bahsettiğim sürprizim var diyordum. Bir sonraki videomuzda size o sürprize geçelim. Şu anda bir yan hesabımızdayız. Gördüğünüz gibi Bagjanamu'ya giriş yapıyoruz. Bu ekrandan göstermek istedim çünkü ben de ilk defa böyle bir işlem yaptım. Gördüğünüz gibi Dandanakan'daki Lycan'ımızı Bagjanamu'ya aktardık ve ismi çok garip bir şekilde geldi. Büyük ihtimal başla dediğimde bizden nick girmemizi isteyecek. Aynen öyle oldu. Böyle bizim Sh0nes nickine de benzer bir şekilde bir isim koydum. Olur herhalde. Evet, değiştirdik. Girelim şimdi çarımıza. Biz Dandanakan'dan neler getirdik? Bir yandan Dandanakan'da ticaret yapıyorduk biliyorsunuz ki. Ben çok video atamasam da Dandanakan serisinden biraz daha ticaret yaptım. Hatta üç K'lık bir app yemiştik Bagjanamu serverında. Bu para da yani Dandanakan'daki ticaretten gelmişti. Onun haricinde bir item buldum ve o itemi buraya getirmek için satın aldım. Paramızın zaten çoğu ona gitti. O yüzden ticaret serimize devam edemedik. Onun haricinde birkaç da Dandanakan'da ucuz olup Bagjanamu'da pahalı olan eşyalar getirdim. Böyle yılan cilaları gibi. Şöyle asıl büyük geçirdiğimiz iteme gelelim. Zaten önceden ben videoda göstermiştim. kırk iki ortalama, beş delici, beş kanamalı Zodyak kılıcı. Bunun artısını bu videoda inşallah basacağız. dokuza kadar gitmeyi düşünüyorum. elli bir tane indirimden Demirci El kitabı almıştık biliyorsunuz ki. Onlarla umarım bunun artısını yükseltebiliriz. Bu kostüm niye var bilmiyorum. Herhalde satmaya çalışıyorduk. Onlarla birlikte geçti. Şöyle bir V S'lik zırh da satmaya çalışıyorduk. Burada eminim ki daha fazla para eder. Bir de artı sekiz kuşaklık bir yay geçirdik. Bu da burada daha fazla para eder. Güzel yan efsunları da var. Ama asıl geçirdiğimiz itemler bunlar değil. Simya geçirdim. Antika safirler orada çok ucuzdu. Yok, karıştırdım mı? Antika yeşimler de herhalde. Böyle gördüğünüz gibi toplam yedi tane antika yeşim var. Böyle gördüğünüz gibi altı tane mitsi yeşim var. Bir de safir geçirdim diye hatırlıyorum ama geçirmemişiz. Bir tek yeşim mi geçirmiştim? Bir hafta önce yaptığım için işlemi tam hatırlamıyorum neler aldığımızı. Evet, simya olarak bir tek yeşim geçirmişiz. Ama zaten şurada yani. Hani bunlar dokuz on won ediyordur. Bayağı iyi bir para var. elli altmış wonluk bir para var. Bunun da eşyalarını ana çarıma aktarayım. Önemli olan Zodyak kılıcımızı ana çarıma aktarayım. Ve artısına bence yavaştan girişelim. Söylemeyi unuttum. Bir eşya daha var. O da bu nakliye kutusundaki küçük melek canavar berserker engel emili tip altı doksan altı level bir meleği. Bunu da canlandırırız. Satarız büyük ihtimal, yani benim işime yaramaz. Çarlarımda var şu an pet.
Bunun da alıcısı varsa arkadaşlar Bagjanamu da satabilirim. Bir de skill'ler de şu şekilde kırmızı kurt ruhu P, işte çivit kurt ruhu M sekiz falan. Bu çarla ne yapabiliriz ya da bir şey yapmalı mıyız sizce? Bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Ben şahsen kullanmayı düşünmüyorum ama belki aklıma gelmeyen bir şey sizin aklınıza gelebilir. Tavsiyelerinizi de dikkate alırım. Böyle eşyalarımızı da aktaralım ana çarımıza. Bir de arka sayfaya ayırmış olduğum ateş ayakkabısı vardı. Bunu da söylemeyi unutmuşum. Ben bunu bir yanga mı sekiz yanga mı ne aldım ticaret camında gezerken. Sahibine ulaşmaya çalıştım ama ulaşamadım. Hatta dedim videoda söylerim. Sonra oradaki seride videoya devam edemeyince bunu da söyleyemedim. Bu da bu hesapla birlikte Bagjanamu'ya geldi. Bunu da satalım. Artık parasını ne yaparız bilmiyorum. Bakarız ona da, bunu da aktarayım ben. Getirdiğimiz eşyaları pazarımıza ekledik. Şöyle göstereyim. Burada getirdiğimiz eşyalar var. Bence bu arada bu yay çok güzel. Yani otuz iki ortalama yirmi şeytan beş delici tam kuşaklık. Hatta bunu dokuza bassam mı bir oldum. Ama önceliğimiz kendi Zodyak kılıcımız olduğu için şimdilik bunu boş verdim. Bunları pazara attık ama gördüğünüz gibi simyalar atılı değil. Simyalar da dedim ki hani hiç yoktan gelen şeyler. O yüzden biraz daha kar yapabiliriz belki diye şuradan yükseltelim istedim. Ki biz simya denemesi çok az yapmışızdır videolarımızda. Şöyle ilk iki tane mitsiyi atarak başlayalım. Bakarsınız altıda altı bir parlak yakalarız. İlk parlak geldi. altıda altı ama maalesef efsunları uygun değil. Umarım iki de gelir. iki de geldi. Güzel. Duvar olsun. Sıkıntı değil. Şöyle kapayalım, açalım tekrardan. üçte üç yaparsak güzel bir kar etmiş oluruz. Maalesef üçüncü yandı. Yani en azından biraz daha para edecek bir efsun geldi. Yine bu düzünden biraz daha paraya satılır. Şöyle eğer buradaki simyamız tertemize geçerse karımız olur diye düşünüyorum. Geçmezse ama zarardayız. Güzel geçti. Tertemiz aldık. Bunun efsunun önemi yok. Normalde bizim altı tane mat mitsi yeşimimiz vardı. Piyasasına baktım daha demin sekiz won. altı kere sekizden kırk sekiz won'a satacaktık. Şu anda tertemiz yeşim sadece tek başına kırk dokuz won zaten. Yani bu da ekstra olarak cebimize kar kaldı. Antikalara hiç bulaşmayalım. Bunları boş verelim. Antikaları düz satarız. Şu anda Mitsi mat piyasası sekiz won olan yeşimin bizim getirdiğimiz efsunu en ucuz on üç won yirmi beş eme var. Biz bunu on iki won'dan atalım. Hızlı gitsin diye. Öyle şuraya ekleyelim on iki won'a. Tertemiz en ucuzdu şu an kırk dokuz won'a var. Bunu da kırk sekiz elliden atalım. Eğer ikisi de satılırsa bu dediğimiz fiyatlara altmış buçuk won para gelecek. kırk sekiz won'u altmış buçuk won'a katlamış oluyoruz yani. Zodyak kılıcına girişeceğimiz için kırmızı Zodyak sandukaları almam lazım. Ben hepsini satmışım çünkü ama sıkıntı yok. Sattığımız fiyattan daha düşüğe alıyoruz şu anda. bir otuz sekizi aldım. Şöyle bir kırktan da biraz çekeyim ben. Eşyaları ayarlayayım geleyim. elli bir tane demirci taşını Nesne Market'ten indirelim. Bunların hepsini ben bir çevireyim öncelikle. Eşyalarımı da toparladım buraya. Bayağı bir artı basma eşyası aldım. Umarım gün sonunda bunu dokuz görürüz. Her şeyi ayarladık. Umarım bir şey eksik değildir. Şöyle savaş kağıtlarıyla birlikte bir videoda artı dörde kadar getirelim. Biraz birlikte deneyelim. Olmadı ben önemli artılarında tekrar kayda girerim. Gittim ejderha parşömenleri de depodan aldım. Bir bu kadar da yan çarımız da var. Hani burada geçmezse en kötü ona başvuracağız.
Ama umarım bizi zorlamadan burada geçirir. Şöyle beş oldu, güzel. altıya da ejderha parşömeni ile denemek istiyorum. Normalde altıya ejderha parşömeni zorlamadan geçiriyor. Demirci harcamaya gerek yok. Ama bunu dedik diye herhalde altıya bir türlü geçmedi. Üçüncü denememizde de geçmedi. Yine düştü. Şöyle fazladan olduğu için normalde beşe kutsamayla da geçirebiliriz. Ama o kadar da zorlamaya gerek yok. altı oldu. yediye demirci atacağım. Titan dioksit sonuçta bir won'a yakın bir para. Demirci el kitabıyla deneyebiliriz bunu. Maalesef ilk denememiz yediye başarısız oldu. Tekrardan beş oldu. altı güzel. Tekrardan demirci ile yediye. Maalesef yediye yine geçmedi. Bu arada kırmızı ördek sandukaları da iyi oranda azalıyor. yediye tekrar deniyoruz. yediye üçüncüde de yaktı. İlginç. yediye normalde o kadar da zor geçmiyor. altı tekrar oldu. Evet, titan dioksitlerimizi yemeye çalışıyor herhalde bu silah. Şöyle bir beşe. beşten de düştü. Hadi şimdi bir gaz alıp yukarılara doğru çıkalım bir. Acaba dokuza neyle denesem onu düşünüyorum bir yandan da. Demirci el kitabıyla mı denesem yoksa büyülü metallerimiz var bir onlarla deneyip sonra mı demirci el kitabı yapsak diye. Allah Allah, yine geçmedi yediye. Ona bir sekiz olsun da öyle karar veririz diyelim. yedi oldu, güzel. sekize ilk denememiz maalesef yandı. yediye tekrar maalesef yandı. Şimdiden on tane titan dioksitten üç tane titan dioksit kaldı. O da bir germedi değil. Tekrardan bir yedi. Güzel. Hadi bakalım. sekiz. Maalesef yine düştü. Son titan dioksitimiz düştü. Benim hemen titan dioksit eklemem lazım. Yoksa yediye basamıyoruz. Vay arkadaş valla yani beş dakika bile değil, hatta iki dakikada falan bayağı bir vonluk olduk. Bir gerdi, bir gerdi. Ama olsun, bakalım bir. Ben bir titan dioksit alıp geleyim. Bir on tane daha titan dioksit eklemesi yaptık. Bir de kırmızı ördek sandukaları aldım. Yalnız son yirmi bir wonumuz kaldı. Burada bir seksen bir won vardı. Şimdiden yani bayağı para gitti. altmış won'dan fazla gitti. Çok ilginç. Şöyle artı yediye tekrardan bir demirci ile deneyelim. Güzel geçti. Hadi bir sekiz ya. Bir sekiz görelim yani. Ne zamandır göremedik. Ah maalesef olmadı. yediye deneyelim. yedi tekrar geçti. Seriden sekiz maalesef geçmedi. yediye deniyoruz. yediye de geçmedi. Evet maalesef parşömen sayımız da azalıyor gitgide. Demirci el kitabı sayımız da azalıyor. yedi oldu. Tekrardan bir sekiz. Allah Allah. Yani neden bu kadar zorladı ya? yedi de olmadı. Bu kadar zor geçmiyordu normalde ya. İlginç valla. O düştü de düştü. Arkadaşlar altı yapamadım. Şu anda son ejderha parşömenimizi de kullanıyoruz. Bunun altı olursa olacak ve olmadı. Yani ejderha parşömeni de bitti. Daha altı yapamıyoruz. Yan çarımız da ormanda. Bir yandan okey kasıyor. Okeylerimiz de bayağı iyi oranda birikti bu arada. Bunu da yeni oynadım. yirmi sekiz set falan vardı. iki hatta üçüncü seti de kasıyor neredeyse. Ama yapacak bir şey yok. Bu çarı aşağı indireceğim. Çünkü Ejderha parşömenleri bu çarın deposunda. Ve şu an o artı basmayı çok istiyorum yani. O yüzden ormandan indireceğim. Sonra gerekirse tekrar çıkarırız. Yapacak bir şey yok. Bu arada neden dokuza denediğimden de bir yandan bahsedelim. Şöyle benim Zodyak oranım var biliyorsunuz ki otuz dokuz ortalama beş delici ve iki tane Mitsi set dizili savaşçım var. Bunların ikisini kullanarak Meley ve Hydra dönmek gibi bir hedefim var. Bir çarımda hava kılıcını açıp Zodyak kılıcıyla düz vuruş atarak vururken diğer çarımda Zodyak oranı takıp dönüşerek kesmeyi düşünüyorum. Özellikle Hydra'da bizim çok işimize yarayacağını düşünüyorum. Çünkü tek çarla savaşçıysanız kesmeniz gerçekten çok zor ama iki tane savaşçıyla neden olmasın. Böyle bir planım var. Meley ve Hydra diye. Ayrıyetten dokuza basarsak zaten yani değeri çok da fazla artacaktır. Bunun için de istiyorum bir yandan. Neyse hadi biz artı basmaya geçelim. Uzun uğraşlar sonucu artı altı yapmayı başardık. yediye tekrardan deniyoruz uzun zaman sonra. Evet, tekrardan düştü. Tekrar beş yıl sonra görüşürüz. Bunu altı yapmaya gidiyorum ben. beş yıl aradan sonra tekrardan artı yediye deniyoruz. Umarım bu sefer geçer. Son yirmi dokuz demirci el kitabı tekrardan bilin bakalım ne denemesi? Artı yedi denemesi. Kafayı yememe ramak kaldı. Bayağı bir denedim. Kayıt dışı da bayağı bir denedim. Yeni titan dioksitlere geçtik. Demirci el kitabımız azaldı. Kırmızı zodyak sandukamız azaldı. Paramız azaldı. Ve yüze yakın ejderha parşömeni yedik. Yan çarımda da şu an iki adet kaldı. Artı altı oldu ama düşerse bir daha altı olmayacak gibi yani öyle diyeyim. Herhalde bu altı ya da yedi kere üst üste artı yediye geçmedi. Bakalım kaçıncı kez hatırlamıyorum. Deneyelim. Yine yandı maalesef. Demirci el kitabıyla artı altıyı açacağım. Şuradan yan çardan sağlam ipi alayım. Üzerimde yok çünkü. Yani umarım demirci ile artı altıya geçer. Evet, bununla bile geçmedi. beşe maalesef demirci atamam. Evet, artı altı ve yediye demirci ile bastım. Şu anda artı yedi. sekize geçeceğini hiç sanmıyorum ama geçerse hayatta demirci ile denemem. Üzerimdeki büyü, bütün büyülü metalleri bunu harcarım ama hayatta demirci ile denemem en azından kısa vadede. Umarım geçersin de metal kısmına geçeriz. Hadi oğlum. Maalesef geçmedi. Geçer mi zaten? yediye geçti. Ardından seriden sekize yandı. iki yüzlü ayışığını açtım. Maalesef ejderha parşömeni de çok iyi bir oranda çıkmadı. sekiz tane çıktı. O yüzden minimal şekilde takılacağız. Artı beşe kutsamayla ilerlemeyi deneyeceğiz. Bu da bizi bayağı uğraştıracak. Bayağı bir sandık edecek. Ama maalesef ejderha parşömenine erişimimiz şu an yok. Paramız olmadığı için ayışığı alamıyorum. O yüzden bu şekilde ilerlemek zorundayız. Kutsama zorlasa da bir şekilde artı beş yapıyor. Zaten sağlam bir para değil. Sanduka biraz para. O da bu artılarda çok gitmiyor. Bakın beş oldu. Hadi bir parşömenle altı olursa yediye deneriz diyecektim. Maalesef geri düştü. Güzel. Tekrardan beş oldu kutsamayla. Parşömenle altı, yedi, sekiz olmayacak. Evet, olmadı. Son titan dioksitimiz yediye deniyoruz. Oradan da düştük. Bir yanga çektik dediğim ayakkabı satılmış pazarda sekiz won'a. Onu alalım. Artı altı yaptık.
Kılıcı da titan dioksit alayım bir iki tane geleyim. Son beş tane demirci el kitabı kaldı. Ay taşlarını da aldım da bir tane eksiltemedik ya o ay taşlarından. yediye deneyelim bakalım. Geçmezse büyük ihtimal bir daha yediye deneyemeyeceğiz. Evet maalesef geçmedi. Eğer altı olursa tekte tekrardan deneyebiliriz tabi. Ama olmadı. Aha. Son bir şans. Yani sağlam ip kalmadı, para kalmadı, parşömen kalmadı. sekiz olursa en azından para olduğunda artık demirci el kitabıyla değil büyülü metalle girişiriz yani. Umarım sekiz olur da en azından sekiz oldu deriz ya. Olmazsa ama boşa seksen won masraf olacak. Hadi oğlum ya. Hadi son üç demirci el kitabı. Son iki kalacak şimdi basınca. Lütfen sekiz ol. Aradan bir gün geçti. Pazarımızda biraz satış olmuş. Üzerimize alalım bu parayı. Zodyak kılıcımıza tekrar girişelim. Artık kayıtta göstermek çok istemiyorum. Olur da yedi yaparsak sekize birlikte deneriz. Ki bu para yeter mi yani onu da bilmiyorum. En son seksen beş doksan won civarı bir para harcadık. Ayrıyetten elli bir tane demirci el kitabından bir tane demirci el kitabı kaldı. Ejderha parşömeni de yok. Ayışığı da almamız lazım. Bir ben bir hesap edeyim, bir girişeyim tekrar. Bugünkü tombalaya da katılayım diyordum. Bir tane buz tılsımı almayı başardık. Bozduralım şunu da. Sonrasında açalım birlikte. Nazar tılsımı çıkabilir bugün. Önemli bir hediye. Tabi bu bugün ikramiyesini daha şu ana kadar hiç almadım. Ama alanlar gördüm, neden olmasın. Şöyle son şansımızı da deneyelim. Maalesef olmadı. Yarın Gaya spor çantası varmış. En azından indirimleri alayım. Toplam dört yüz tane ayışığı aldım. İçinden on sekiz tane ejderha parşömeni çıktı. iki yüzlüden dokuz tane. Fena değil yani. Yine şu kutsamalarla beş deneyelim. altıyı parşömenle bir deneyeyim. Neyse ben deneyeyim. Zaten çok uzun sürüyor. Çok zorluyor. O yüzden kaydı kapatayım. Olursa gelirim. Parşömenle şu an yedi yapmayı başardık ilginç bir şekilde. Ama on sekiz tane parşömenden altı tane kaldı. Bir tane demirci el kitabım var diye yediye parşömenle denedim. Üçüncü denemede on tane titan dioksitimiz vardı. Üçüncü denemede yedi oldu. Akik yok herhalde üzerimde. Bir akik ayarlayayım. Akiği ayarladık. Geldik biraz da Zodyak sandukası aldım. Şöyle demirci el kitabımız da son demirci el kitabımız. sekiz olursa dediğim gibi büyülü metalli deneyeceğim dokuza. Umarım sekiz olur da en azından büyülü metal kısmına geçeriz artık. Daha orada geçip geçmeyeceği belli değil. Ama son demirciyle lütfen sekiz olsun. altıya tekrar düştü. yediye parşömenle denesek geçmez muhtemelen. Aynen. Server'da demirci el kitabı bulamadım. O yüzden bizim bir yan hesabımızda altın balık sandıkları vardı. Bunları biriktiriyordum etkinlik oldukça. Zaten çok yok ama bir toplam bir envanter kadar var. Bunları aktarayım. İçinden demirci el kitabı umarım alabiliriz. Bütün sandıkları üzerime aldım. kırk dört tane varmış. Açalım şöyle. Umarım demirci el kitabını erkenden alabiliriz. Derken demirci el kitabını aldık bile. Bunlar sonraya kalsa da olur. Çünkü şu an içinden çıkacak hiçbir şey işime yaramıyor. Demirci el kitabını çıkarttık. Tekrardan sekize deneyebiliriz. Kırmızı Zodyak sandukamızda son yüz seksen yedi tane kalmış. Şimdilik son deneme gibi diyebiliriz. Artık sekizi görelim. Kaçıncı deneyişimiz ben bilmiyorum.
Basıyorum. Maalesef yine yandı. Sürgünde çöpçülük hesabımızdan bir sekiz on almam gerekiyor. Yeni bir eşya buldum. Onu almam lazım. Gördüğünüz gibi olta alacağız. Artı dokuz bir olta buldum. Uzun zamandır bakıyordum zaten. dokuz onaydı. Bu sekiz ona düşmüş arkadaşımız. yüz altmış bir puanı var. iki yüz puan da artı ona deneyeceğiz. yüzde yüz geçmese de yani ihtimalimiz yüksek. Bunu alalım sekiz ona çünkü oltada artı arttıkça nasıl fark ediyor, balık tutma falan önemini çok merak ediyorum. Bunu da test etmiş oluruz hem. Güzel oldu. Ömürlük eşya. Pazarımızda ufaktan bir satış olmuş. altı on altmış üç hem bunu üzerimize alalım. Paraya ihtiyacımız var. Ben bir demirci el kitabı alacağım şimdi. Malzemeleri topladık. Artık onuncu kez falan artı sekize deniyoruz. Demirci el kitabıyla. Deneyelim bakalım. Yine yandı. Toplu halde demirci el kitabı bulmuşken alayım dedim. Yan hesaptan tekrardan bir sekiz on alıyoruz. on altı on bırakacağız yani bu çara. Gideyim alayım. dört tane satan bulduk. Tam paramız sıfırlanmışken pazarımızdan güzel bir haber geldi. Şöyle göstereyim size. yüz on wonluk bir satış oldu. Tek parça itemimiz satıldı. O da aldığımız kuşak. yüz won'a bir kuşak almıştık. Yine ekranın bir köşesine getiririm o kuşağı. on won karla satmışız. Ayrıyetten Ankara içinde bir arkadaşımızla anlaştık. Şimdi paraya ihtiyacım var diye şu silahı basacağız diye düştüm fiyatını. Arkadaş da bir won daha düşmemizi istedi. yetmiş beş won'a anlaştık. Şöyle hayırlı olsun diyelim. Buradan da yetmiş beş won gelecek. Evet, Ankara'mızda gördüğünüz gibi çekildi. Şöyle yönet aç diyelim. yetmiş beş won da üzerimize alalım. yüz seksen altı won güzel. Umarım artık bir sekizi görürüz yani. Artık artı basma safhasında size göstermeyeceğim. sekiz olduğunda gelirim yapabilirsek. Arkadaşlar şu an gece saat üç. Sesli konuşamayacağım diye kaydı sessiz şekilde alayım dedim. Zaten bir tane metal vardı bu hesapta. Onunla deneyeceğim diye de hiç sesi açmayayım dedim. Bir sürü işte on tane falan metalim vardı. Onları denerken de hızlandırırım falan diye düşündüm. Bayağı uzun sürdü çünkü artı basma serüvenimiz. Hani bütün videoyu da bununla doldurmak istemedim ama tek metalle artı dokuz yaptık şu anda Zodyak kılıcımızı. Aşağısı çok zorladı. Belki artı sekize basana kadar yüz elli won yedi. Ama tek de metalle artı dokuz oldu. İşte budur, hallettik, bitti gitti. Bir sürü metal de elimizde kaldı. Net kar. Yani bu kadar artı basmada zorlansak bile tek de metalle artı dokuz gerçekten şov oldu. Hayırlı olsun, bir hayırlı olsunuzu alırım. Bunun için de bir like istiyorum sizden videoya. Çok çok iyi oldu. Çok iyi oldu. Bu bizim Hydra ve Meley kapımızı açacak. Özellikle çift çar Hydra'da gerçekten çok etkili bir silahımız olacak. Oy, şunun güzelliğine bakın. Vallahi çok şanslıydık ya. dokuza denemede çok şanslıydık. Çok güzel oldu. Hemen bir beşli üçlü ekleme alalım. altıncı yedinci efsunu da halledelim. Hatta hızlandırma da alacağım. App kuponuyla app'e çevirip paramız zaten yeterince var. altıncı yedinci efsunu da ekleyelim hemen.
App kuponlarını aktifleştirdim. Şöyle beş tane hızlandırıcı alalım. yirmilik. yirmilik herhalde en ekonomik olan oluyordu. Şuradan bir çekelim. Umarım yüzde yetmiş ile geçirebiliriz. Şöyle güçlü eklemeleri de ekleyelim. Şuradan on saate kadar en aşağı düşürelim. Evet, sekiz saate düşürdük, yeter. Uyandığımızda alırız. Herkese yeni günden selamlar. Dün gece gerçekten ilaç gibi geldi. Biz yüz elli wonluk bir masraf yapmıştık Zodyak kılıcımıza. Bir kere artı sekizi görememiştik ama artı sekizden artı dokuza tek metalle basmayı başardık. Dün de biliyorsunuz ki altıncı yedinci efsuna bırakmıştık. Süresi doldu. Epey bir zaman geçti hatta. Bakalım yüzde yetmiş şansla ekleyebildik mi? Lütfen eklemiş ol. Maalesef eklememiş ya. Bu çok kötü oldu. Yani yine altıncı yedinci efsuna iki gün harcamamız lazım. Bir de hızlandırıcı kullanmıştık. Neyse olsun, en azından dokuz şekilde şu kılıcı görebiliyoruz ya, o da yeter. Bizim pazarımızda bir tane Zodyak yay vardı. Onu Dandanakan'dan getirmiştik. Şöyle göstereyim hatta. otuz iki ortalaması var, yirmi şeytanı var, beş delicisi var. Yani ortalaması biraz düşük olsa da efsunları gayet iyi ve sekiz halinde. Üzerimizde de kırmızı Zodyak sandukaları kaldı. dokuza Zodyak kılıcını tekte attığımız için ve de beş tane de ay taşı var. Bunu ben bir dokuza deneyelim diyorum. Metal de var zaten yan hesaplarımda bayağıdır duran bağlı metaller. Onlarla deneyelim. Hatta belki sonda da bir demirci atarız. dokuz geçerse gerçekten kuşaklık güzel bir yay olur gibi geliyor. Çünkü yirmi beş emişte şeytanı beş verecek. Deliciyi de iki verecek sanırım. beşte iki mi veriyordur, bir mi veriyordur? Ondan emin değilim ama şeytan ve delici olacak. Şeytan tam oranda alacak. Ve ortalamada sekiz olacak yirmi beş emiş bu kuşakta. Çok da kötü değil yani, düşük olsa da ortalaması. Bunu bir alalım, her türlü kar ettirir biz dokuza geçirebilirsek. Deneyelim bakalım. İyileştirmeci şaman hesabındayım şu anda. üç tane metal bu çarımda var. Bunlara da metal nasıl çıkmıştı? Ben manu çıkarmaya çalışıyordum bu hesaplarımıza. Onun için altın kahin miydi? Kahin değil, altın kral açıyordum. Oradan çıkmıştı bu metaller, bağlı metaller. Değerlendirelim istedim. Bayağıdır duruyordu. dokuz olursa güzel şekilde kar ettirir. İlk artımızda şöyle başlayalım. Maalesef ilk de geçmedi. İki kere daha şansımız var. İkinciyi de deneyelim. Tabii geçme ihtimali bayağı düşük. Biz nasıl tek attık hala bilmiyorum. İkinci de geçmedi maalesef. Son olarak bu hesabımızda son olarak üçüncüyü de deneyelim. Ay, yeterli yank yok. Ne kadar istiyordu? iki buçuk M. Hemen aktaralım. Son şansımızı da hemen videoyu ara vermeden deneyelim. Maalesef üçte sıfır. Başka hesaplarda da vardı. Bir onlara da bakayım ben. Bir tane de başka bir hesabımız da varmış. Burada da şansımızı deneyelim seriden. Maalesef bu da yandı. Son iki ay taşımız kaldı. Bir tane de nesne marketimde vardı, onu aldım. Son bir hesabımızda da üç tane büyülü metal varmış. Ekipmanları ayarladık. üç kere daha son kez şansımızı deneyeceğiz. Geçerse hala kar edebiliriz. Geçmezse de şansımızı denemiş olacağız. Şöyle ilkinden başlayalım. Maalesef başarısız. İkinci, hadi buna çok inandım. Geç ya. Maalesef bu da başarısız. Son şansımızı da deneyelim. Hadi oğlum. Tekrardan deneyelim. Maalesef üçte sıfır. Toplamda herhalde yedi kere denedik. yedisi de başarısız oldu. E, zararımız bir on beş yirmi won arası bir zararımız var herhalde. Hani büyülü metalleri paradan saymazsak. Sorun değil yani çok da. Diğer kılıcımız geçti diye o bana yeter zaten. Hani bu metalleri gözden çıkarmıştım. O yüzden yayda şansımızı deneyelim dedim. Olmadı, olsun, sağlık olsun. Paramızı da değerlendirelim istedim. Zaten yapmamız gereken şeyleri yaptık. Şöyle on iki won'a bir zümrüt küpü artı sekiz buldum. Şeytan yirmisi var ve ekstra olarak o bonusa eklenen artı yüzde yirmi beş var. Yani toplamda yirmi beş şeytan veriyor. Ekstra özellikleri de fena değil. Kılıcı var, hafiften orku var falan. Zümrütleri de full ekli. on iki won gayet uygun bir fiyat. Piyasada en ucuz bu şekilde on sekiz won'a var. Biz de on altı on yedi won'dan bunu satabiliriz. dört beş won karımız olur. Yine hızlandırıcıyla hızlandırdık. altıncı efsuna bırakmıştık. Bakalım sonucumuz ne olacak? Bu sefer başarabildik mi? Yine ekleyememişiz. Yine yüzde yetmiş şansla bırakmıştım. Eklenemem. Bir tane de metin bulduk. Metinde hasarımızı deneyelim. Orak'la kılıç arasındaki farkı görelim. Tabi Orak'ta hem element gücü var hem de altıncı efsunda yedi metin var. Hani daha fazla vuracağı kesin. Ama ne kadar fark var onu görmüş oluruz en azından. Şöyle simyamızı açalım. Bütün her şeyimizi bir basalım bakalım. İtemleri de giyelim. Şöyle vuralım bir. yirmi altı K kritikle vuruyoruz. Aynen yirmi altı, yirmi altı dokuz yüz gördük en fazla. yirmi yedi gördük. yirmi yedi iki yüz falan. Şimdi ben bir karakter atayım. Kılıçla deneyelim. Ekstra olarak fişi de yok kılıcın. Silahın bir de on delicili silah fişi vardı. Şöyle bakalım. Bununla vuralım bir de. Oo, gayet iyi. yirmi üç K'yı görüyoruz. Yani zaten yüzde yediden mesela en az ne kadar artar? bir buçuk K, iki K civarı zaten oradan artıyor. Bunun yüzde yedisinden. Element gücü de var. Yani delicinin de artmasıyla fişle birlikte daha da fazla vurur. Bence hemen hemen aynı vuruyor ya da belki kılıç bile daha fazla vuruyor olabilir. Gayet iyiymiş hasarı. Videoyu da burada bitirelim. Eğer beğendiyseniz bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.